Mekke, Arafat. Aslında çok derin kavramlarla karşımıza çıkar. Arafe bir isimdir. Arafat bir isimdir. Burada yaşanan bazı detaylı bilgileri veren Araf suresindeki Araf bir işarettir, bir delil, bir anlamdır. Hele bir de burada ihramla gelişimizin bir kefeni çağrıştırması, kefenin de bizi mahşeri anlatması, mahşerin alanının isminin de Arasat olması bizi alır da götürür, alır da götürür. Hazreti Adem babamız dünyada Sri Lanka'ya, Havva annemiz Cidde'ye indildikten sonra dünyada ilk kez iki yüz elli küsur yıl sonra burada buluşmuşlardır. O yüzden birbirlerini bildikleri için Arafat denilmiştir. Hazreti Nuh tufanından sonra inşa edilmiş olan Kabe'nin İbrahim Aleyhisselam zamanında Her Araf da İbrahim sözünce anladın mı hacı ibadeti nasıl yapılır İbrahim'e Araf bildim demesinden dolayı da Arafat denilmiştir. Arf denilen manevi bir koku vardır Allah'a duyulan aşktan. Hani ben size desem ki anne kokusunu tarif edebilir misiniz? Evlat kokusunu bir koku fabrikasından temin edebilir misiniz? Temin edemezsiniz. Çünkü bu manevi bir kokudur. Arafat'ta Arafa günü bir koku yayılır. Takva kokusu. Ruha işleyen manevi koku onun yayıldığı için de burasıdır. İlaveten Adem Aleyhisselam'ın affının sebebi olarak Muhammed Aleyhisselam'a tevessül ettiğini ifade eden rivayetler de bunu anlatır. Ama en özlüsü Arafat bir demektir. Kul bilir hakikat değerlerini. Araf suresinde bu dağın arkasındaki Cebel Rahme'nin arkasındaki dağın ismi Naman Dağı'dır. Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'ın sülbünden bütün insanları çıkarmıştır Araf suresinde. Ve demiştir ki Elestü bi Rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bela, evet Rabbimizsin, şehitne, biz buna şahidiz ve imtihan olmaya hazırız demişlerdir. Hepimiz oradaydık. Söz uygunsa buraya geldiğimizde Araf suresindeki mesajla Arafa günü Arafat'ta olan mahşerin Arafat meydanında pişman olmadan burada kurtuluş yollara düşür. Arif olur nefsine, arif olur Rabbine karşı. Men arafa nefsehu fakat arafa rabbuhu sözü tecelli eder. Kendi nefsini tanıyan Rabbini bilir. Çünkü ve fî enfusikum efelâ tubsirun. Kendi nefislerinizden başlayarak okuduğunuzda Rabbinizi bulur, Rabbinizi bilirsiniz. Arafat'ta hacı işte böyle arif olur.